Hepinize merhabalar pamuk şekerlerim. Beni ilk defa alışveriş merkezinde başlarken görüyorsunuz. Bugün gizemli şey yapacağım. Ha bu arada karakter yok derseniz getiriyorum karakterimi. My characters. İşte buradayım. Hello. Neyse boş ver işte. Aa cüzdan. Paramız. <laughs> Para. Atalım mı cüzdanı? Neyse boş ver, şurada dursun. Benim o. What? Al seninse. Cebine koy he. Çalmasınlar. Ya da düşürme. Çantana da koyabilirsin. Neyse bugün sizinle birlikte gizemleri yapacağız. Gizem şeysi. Hadi başlıyoruz şimdi. Şimdi şurada banka şeysi var ya, şurada alttakileri süs olarak koyduklarını düşünüyorsunuz değil mi? Ama değil. Bakın bunu aklınızda tutun. Roket, para, sevgi pıtırcı emoji. Ben öyle diyorum ona. Roket, para, sevgi pıtırcı emoji. Şimdi yapıyoruz. Roket, para, sevgi pıtırcı emoji. Bakın. Ama. İşte. Oo, gelsin paracıklar. Gelsin paracıklar. Neyse boş verin. Tamam işte bu kadardı bu, bu kattakiler. Alışveriş merkezindekiler. Na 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 na. Hadi ikinci kata. We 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 we. Evet geldik. Şimdi burada da bir şey var bakın. Bekleyin. Ben bir şey yapmalıyım. Evet geldik. Şimdi gelin. Bakın şu akvaryumu biliyorsunuzdur. İçindeki kartı öylesine bir bakıp bu ne ya deyip atmışsınızdır. Kesin.
Ama bunun bir işlevi var. Acaba ne? Hadi gelin bakalım. Aslında ben biliyorum da neyse. Gelin şimdi. Bu kartı alıp gözlükçüye geliyorsunuz. Geliyorsunuz. İşte. Aynı benim gibi yapın. Sonra bakın. Şuradaki A, B, C, C, D, E, F, G. Yani şuradaki tabloya tıklayın bakalım ne oluyor. Tıklayın. İşte bu oluyor. Ve bu kartı şuraya koyuyorsunuz. Ve oluyor işte. Durun. Dit, kesin burayı. <laughs> Evet, geri geldim. Burası böyle bir yer. Aa, merhaba robotçuk. Neyse işte burası böyle bir yer. Ama durun, burada da bir gizem var. Şuradaki kasayı. Aslında pek gizem değil yani. Kasayı görüyorsunuz. Ama neyse. Buranın şifresi iki yüz on sekiz bakın. bir, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve ta ta tam içini açıyoruz. Oo, gelsin paralar gelsin. Gelsin paralar gelsin. Zengin olduk sonunda. Zengin oldum. Neyse burayı yine sıfır yapalım. <laughs> İşte böyle. Şuradaki kartı da alalım. Ay bismillahirrahmanirrahim, ne oldu öyle. Neyse şurayı kapat. Hiçbir şey olmamış gibi devam ki yapacağız. Şimdi şuraya at. İşte böyle. Şimdi size başka bir yer göstereceğim. Gidiyoruz. Eh, durun. Evet, şimdi ev eşyaları mağazasına geldik. Nedenini sor soracaksınızdır umarım. Yani kesin öyle yapacaksınız. Hani tepesinde hu-, kocaman hus yazan... Bekleyin. Hı, tamam, şimdi gelin. Bakın burayı biliyorsunuzdur hepiniz. Şimdi burası yani normal. İşte tüm her şey şu dolapta. Bak şu ışık da onu gösteriyor. O kısmı ben uydurdum. Ne diyorsun lan sen? Gel istersen sen de buradaki gizemi izle. Burada <gasps> gizem mi varmış? sekiz yıldır buradayım. Sen kaç yaşındasın? sekiz. Şaka şaka. Ben üç yaşındayım. Tamam mı abla?
Ablacık. Ha. Bu sene babam buraya çalışmaya geldiği için ben de bayağıdır buradayım ama burada bir gizem olduğunu bilmiyordum. Bak şu dolapta gizem var tatlış. <gasps> Bakayım bakayım bakayım. Gel sen de izle. Videoyu izlersin. Tüm her yerdeki gizemleri şey yaparsın ama neyse. Bakın pamuk şekerlerim. Allah'ım ya, çocuk beni bir şey yaptı çocuk bana. Şimdi şuradaki, aslında burada farklı kutular vardı ama ben neyse, ben daha öncesinde burayı yapmıştım. Hatta içindeki bir şeyi de almıştım gizli bölmedeki. Şunu alıyorsun. Şurada bir tane tuş var, ona basıyorsun. Sonra şurada, şurada da bir yerde tuş var. Bakın, ona da basıyorum. Ah bir gidin be. Neyse. Sonra şuradaki tuşa da basıyorsunuz. Burada var. Hani şurada bir yer var. Şunlardan bir tane var böyle şeffaf hali. Uzay gibi gözüküyor. İşte ondan var içinde de ben daha öncesinde almıştım. Çekil lan. Çekil. Ay aman be. Güzel bir arka plan seçelim. Burayı zaten bu şey de ben öylesine şimdi fotoğraf çekilmek istedim canım. Ha bu güzel. Çekin. Ay Allah'ım ya. Şöyle basayım da çekeyim de gitsin şu kız da ya. Uf, iğrenç gözüküyorsunuz. <gasps> Bana iğrenç dedi. Pamuk şekerlerim, duydunuz mu? Ça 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 ça. Sen benim pamuk şekerlerimin, yani dokuz kişinin dokuz kişinin nasıl bir gücü olur bilmiyorsun. Çok güçlülerdir onlar. Şuradan bir tane tuşa basınca da zaten gidiyor. Hepsi çıkıyor. Hadi gidelim. Burası da. Buradan da çıkalım. Evet, tekrardan geldik pamuk şekerleri. Pamuk şeker. What? What? Ne oluyor be? Diyeceksiniz. Bakın böyle yapıyoruz burada. İşte böyle bir şey oluyor. Şuradan açılıyor. Bakın şimdi şu taşa bastığımızda böyle bir yer var. <laughs> Ve size bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Şunun üstüne dur ya, o değildi. Şuradaki, şuradaki panele tıkladığınızda bakın ne oluyor. Bakın değişiyor burası. Üç tane şey var zaten. Neyse. Çek lan. Evet, robottan da dayak yemiş olduk. Tamam, şimdi şurayı kalp, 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 kalp yapıyoruz ki bozuk kalsın. Tamamdır.
Bakın şimdi size şuradaki elektrik şeyini tıklıyoruz. Çekil lan. Çekildim. Sen de. Çekildim. Tamam. <laughs> Herkes emrimi dinliyor yalnız. Şurayı açıyorsunuz. Bakın şurada bir kalp var. Şu kalbi çektiğinizde elektrikler kesiliyor. Tok olarak kullanabiliyor muyum? Hayır. Kalbi elime aldım. Neyse. Şuraya geri taktığınızda da elektrikler geri geliyor. İşte böyle bir şey, say, sey, suy, süy, sek, küm, şim, kleng, yon, kamay, kom, küm, şim, tom, rom. Ama neyse. Bunu belki kimse, birçoğunuz bilmiyordur. Şuradaki şu tuşa bastığınızda bakın ne oluyor. Bakın buna bir şey oluyor. Şuradan şöyle bir şey geliyor. Siz de içiyorsunuz. Ha, bu arada sadece bu çilekliden yok. Şunun kafasındaki ekrana basıyorsunuz, değişiyor. Muzlu, yaban mersinli, marullu, çilekli. Muzlu yapalım biz. Robo kafe, Robo kafe. Ha, buradan da gidiyoruz. Adios. Evet pamuk şekerlerim. Buraya geldik. Burada iki tane gizem var. Şöyle bir gezdireyim. Pet Park olduğunu anlayın. Vah! Uçuyorum. Suyun üstünde yürüyebiliyorum, biliyor musunuz? Çok yetenekliyimdir. Tövbe bismillah, tövbe, içimden ne çıktı öyle benim. Neyse, bakın şöyle bir şey yaptığınızda, aa, üç tane pardon. Bu disko topu çıkıyor. Şuna geri tıklıyorsunuz. Şuradaki şeye tıklıyorsunuz. Şurada ağaç, şurada ağaç var ya. Şunun şurasında. <laughs> Öylesine yaptım. Ben deli olduğum için. Aa, neyse şu radyo değil. Şurada bir tane şey var. Yuvarlak. Ona tıklıyorum. Ve bu oluyor. Sonra geri tıklıyorum. Gidiyor. Neyse şimdi ikinciyi gösteriyoruz. Hemen şu ağaçta. Şuradaki kol, kola tıklıyoruz. Dala tıklıyoruz. Bir yumurta. Açıyoruz. İçinden <laughs> Kaka adam çıkıyor. <laughs> Sonra bir tane daha, bir daha tıklıyoruz. Bir tane daha yumurta geliyor işte. Bundan ne çıkacak bakalım. Sosis köpek dedikleri budur herhalde. Durun biraz daha tıklayalım. Tamam <laughs> yeter bu kadar. Hop. Hop. Hepsini açacağız şimdi birlikte. Lan bırak onu bana. Onu bana ver. Onu bana ver. Tamam şimdi bu dört tane açıyoruz. İlk önce şunu açtık. Sonra şunu açalım. Şunu da açalım. Bir de şunu açalım. Tövbe estağfurullah, yaratıklar çıktı. Bunlara tövbe estağfurullah bir şey olmuş ya. Şu tamam neyse, şu düzgün kediye benziyor. Ay öbürü şu düzgün kediye benziyor da diğerlerine tövbe estağfurullah bir şey olmuş. Neyse diğerine geçiyoruz. Aa şimdi buldum bunu bakın. Şu toprağı kaldırdık kaldırdığınızda bu çıkıyor. Bakalım bunda ne yapabiliyoruz. Şu adama yedirmeye çalışalım. Yedi ve beğendim. Adam deli çıktı. Adam kaka yedi lan. Ve sevdi yani tadını. Amca benim tavşan pislerse sana getiririm abi abi. Abi. Alo. Ne? Benim tavşan pislediğinde sana getiririm. Olur olur olur. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Adama bir şey olmuş lan. Adama kaka yedire, kaka vereceğim sana yersin diyorum. Olur olur çok be, çok severim diyor. Neyse. Şurada çalılıklar var görüyorsunuz. Bunları böyle kaldırdığımızda şu köpek çıkıyor. Ha bu arada gelin bakın size bir şey göstereceğim. Şurada bir tane aranıyor afişi var. Görüyorsunuz. Bakın o şuradan çıkan köpek. O. Bir de şöyle bir hamster çıkıyor. Hamster yuvasına saklanmış. Bakalım yeni şeyler keşfedebilecek miyim? Her yere tıklayın. Tak tuk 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 tuk. Yok daha da bir şey yok burada. Bir bekleyin, bir şeye bakacağım. Şu havuzda belki bir şey vardır. Bu ne? Garip bir canlı. Tövbe estağfurullah. Bu ne lan? Ana kağıt gemi gazeteden yapmışlar. At gitsin. Dur haberlere bakacağım. Geri ver onu. Pişt, garip balık. Ne var? Şunu getirsene şuradaki kağıt şeyi. He tamam. Huy. Eh. Al abla al al. Oo. Bakayım haberlere. Uuu. Ay penguen sevimliliğine bakın. Ya yerim. Aa şurada bir şey varmış.
Lan bir şey var gibi bunda. Acaba bir şey var mı? Neyse gelin vlogumda gittiğimiz yere gideceğiz şimdi. Ana. Orayı bilmiyorsunuzdur diye bakın daha demin şuraya gitmiştim. Şurada park var ya, patili park. İşte oraya gitmiştim. Şimdi şuraları geçiyoruz. Bekleyin, evlere geldik. Durun. Şurayı da geçiyoruz. Sonra şurası var. Şurası. Şuraya gidiyoruz. İşte gidiyoruz şimdi. Bundan sonrasını hep böyle hiç durdurmadan çekeceğim. Yani tüm videolarımı değil. Sadece yerini bilmiyorsunuzdur diye. Böyle. İşte şimdi burası böyle bir yer. Ama durun kendim de geleyim. Tamam şimdi bir şeye bakacağım ben. Çekil lan. Bekleyin. Ay tipe bak. İğrenç. Tamam şimdi gidebiliriz. Şimdi şurada tarla var. Abla üstünden geçebilir miyim? Geç geç. Geçebilirsin. Oh yeah. Tamam şimdi burada şu Aydada'ya bak. Şuradaki şeye basıyoruz. Ve çekiyoruz yani. Şurası açılıyor. Şuraya şunu da çevir, şunu şöyle, şunu da şöyle yapıyoruz. Güneşe tövbe estağfurullah bir şey oluyor. Peynirden güneş oluyor. Ya. Ya. Neyse geri aç. Ben düzgün bir güneş istiyorum. Bu ne böyle, tövbe estağfurullah bir şey olmuş güneşe. Neyse burada başka gizem var mı bakalım. Tık tık tık. Ben çıkıyorum. Sen dünden beri orada mısın? Neyse. Hmm. Burada başka bir şey. Uuu. Burada bir şeyler var. Uuu. Hah, uçabiliyorum arkadaşlar bakın. Ana benim bu tarafa dönmüş halim böyle mi? Ya çok güzel. Bakayım şuradan cadı olacağım hadi. Yay.
Ay, merhaba, ben körüm. Oo. Sen deli misin? Bilmem. Bu kaç? İki. Hani kördün? Allah Allah. Ya ben bunu çok sevdim ya. Çıkıyorum. Çıkıyor, çıkıyor. Çıktık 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 çıktık. Neyse şimdi merak etme, şu tarlaya giremiyoruz. Şurası falan. Ay yanlış yere. Aslında burada gizem var mı ona bakalım hadi. Ben buraya pal, pal mı? Bal peteği kafe diyorum. Ama burası zaten oyunu ücretsiz oynarken de oluyor. Var yani. Şurada bir şey vardı sanki. Evet, bakın burada bir şey var böyle. Elmas var. Hadi yine, hadi yine iyisiniz. Nasıldı şarkım? Şimdi şurada şu şu perili var. Allah'ım ya, yine aynı yere yanlışlıkla girdim. Bir de iki saat girip çıkmasıyla şey yaptırtırıyoruz. Bekliyoruz. Masamdaki bir şeyle oynuyorum. Neyse. Bu arada oyunu ben bilgisayardan oynuyorum. Yorumlara yazın. Siz Toca Life World'u nereden oynuyorsunuz? Şu perili evin birinci katına gidiyorum. Bu arada oradaki elması almadım. İstemiyorum. Havuç kalemimle oynuyorum. Dur sırada ben. Kalemlikten çıkartıp çıkartıp geri sokuyorum. Ana adam hayalet olmuş ya la. La acıdım la. Uuu, arabaya bak sen. Uhu. Benim arabam o. He tamam. Tamam şimdi gelin. Başka biliyor musunuz? Neyse.
Bezir Bezirgen başı, kapı hakkı ne verirsin ne alırsın. Aman boş verin. Şimdi şu aslana tıklıyoruz. Tövbe estağfurullah, kafası, kafası kopuyor. Sonra düğmeye basıyoruz. Dolabın arkasından bir şey çıkıyor. Ay tövbe estağfurullah tövbe. Kafam kadar tarantula var orada. Bu da ne işimize yarayacaksa artık. Hadi üst katta gizem var mı acaba? Hadi gel gidelim. Perili evinde bir asansörü var. Zindan asansörü gibi, tövbe tövbe. Evet şimdi hmm, bekleyin. Şuraya bir şey bakalım bir. Şu dolaba aç. Tövbe estağfurullah tövbe, bu ne lan? Tövbe tövbe. Göz adam var. Ay bunlarda ne var? Ay bismillahirrahmanirrahim. Tablo, tablo arıyoruz. Tablo. Şu şuranın mı? Life mı? Ha, neyse. Aa elmas. Neyse hiç işim olmaz. O elmas hiç işim olmaz. Bu buranın, buranın mı? Buranın mı? Yoksa bu hem buranın. Of. Ya işimiz var desenize. Ay gizem çözüyorum, çek. Aa ben bunu kullanırım. Daha sonra gelip alacağım bunu. Ay burası da burası da böyle.
Burada Burada biri mi ölmüş lan? Hmm, bu nerenin? O Y tekte. O Y tek T. Şunu da asabiliyoruz mu? <laughs> Baykuş asmaya çalışacağım ben. O sırada baykuş. Sen katil misin lan? Arkadaşlar bir şey buldum. Woo. Oh yeah. Oh yeah. Elmas buldum. Bu arada ben bu elmasları son, videodan sonra toplayacağım ha. Evet, aşağı iniyoruz. Asansör biraz geç çalışıyor. Buranın terk edilmiş olduğunu anımsatıyor ama koruma falan var. Nasıl terk edilmiş oluyor? Yani ya da daha doğrusu içeride insanlar var. Terk edilmiş değil. Elmaslar, elmaslar, bir şeyler. <gasps> Dur, şuradaki tablo. Asansöre koyacağız bundan sonra tabloları. Ana bura mı varmış? Dur. Şuradaki tablo. Ana yatakmış. Benim de içeride dolap var zaten. Tüm tabloları alacağız, deneyeceğiz hepsini. Burada tablo var mı? Yok. O zaman sen kapat, bir işime yaramaz. Şu an tablo arıyoruz bildiğin ya. Ver çantanı. Tel... Lan ne oldu?